Adamın biri çıkıyor bir tane Allah dostunun karşısına, diyor ki ya ben Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam rüyamda görmek istiyorum diyor. Ne olur nasıl görebilirim onu diyor. Yalvarıyor. Allem ediyor kullem ediyor. Allah dostu diyor ki tamam diyor. Görmek istiyor musun? İstiyorum. Kolay diyor. Ben sana anlatacağım diyor. Tamam ne yapacağım diyor. Önce diyor eve git diyor. Eve gidince diyor bir bardak su koy diyor. Suyun içine de diyor 20 kaşık tuz koy diyor. İyice karıştır diyor. İyice karıştır sonra iç diyor, ertesi gün gel diyor. Adam gidiyor ve böyle şefli böyle suyu alıyor falan böyle. Artık belki okuyordur, üflüyordur. Tabii bu hikaye. Adam tuzu işte koyuyor böyle çeviriyor çeviriyor böyle yüzü acı acı içiyor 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 içiyor. Bir yatıyor abi rüyasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görecek. Tabii yok. Rüyada ertesi gün gidiyor Allah dostunun karşı, ya sen bana böyle dedin ama diyor. Ne peygamber var ne bir şey var. Ben rüyamda diyor çöllerde sahralarda su arıyorum diyor. Tuz yemiş. Her yerde su arıyorum diyor, terledim diyor, susadım diyor. Allah dostu da diyor ki sen de diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı görmek istiyorsan işte ona böyle susamalısın diyor. Yani o zaman tabii Thug Life icat edilmemiş ama ben o Allah dostuna bir siyah gözlük verdim yani. Helalinden bir rayban çaktım oraya. Gerçekten güzel bir söz. Hani yaşanmış mıdır bilmiyoruz ama ben hikaye olarak anlatıyorum. İşte biz de gerçekten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görmek istiyorsak kardeşim önümüzde işte sünnet-i seniye. Ne demek sünnet-i seniye? Küçükken çocukları maruz bıraktıkları bir, öyle mi? Ne geliyor aklına sünnet deyince? Efendimiz gibi yaşamak değil mi? Onu taklit etmek, onun hareketlerini yapmak, onun konuştuğu şeyleri uygulamak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görmek istiyoruz. Niye istiyorsun? Neden istiyorsun Efendimiz'i görmeyi? Acaba sünnet-i seniyesine müraat ettin mi? Seni görse de sana söyleyeceği şeyler belli değil mi? İşte sünnet-i seniyesini söyleyecek sana. Niye görmek istiyorsun? Amaç ne? Acaba Hazreti Hızır'ı çağırmak gibi dünyevi bir menfaat için mi çağıracaksın? Yok abi ben gerçekten böyle bir hasret gidermek istiyorum diyorsan eyvallah. Ama bir de şu var be kardeşim. Düşünsene Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzüne bakacak yüzümüz var mı? Yani şöyle bir elimizi vicdanımıza koyalım. Evliya mevliya ayaklarını geçelim. Anlatabildim mi? Bakalım şöyle bir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzüne bakacak. Ya şu dünyada bile şöyle biraz mübarek olan bir adamın bile yüzüne bakarken çekiniyorsun. Acaba bunca günahımızla Orta Doğu'nun bu haliyle kıvranmasına rağmen vermiş olduğumuz şu az mücadeleyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın suratına bakabilecek miyiz? Yoksa yer yarılsa da içine girsem mi isteyeceğiz? Gerçekten iyi düşün. Gerçekten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la karşılaşmak istiyor musun? Utanmayacak mısın? Düşünsene, çıktın sohbetten. Saat kaç şu an? 21.44. Çıktın sohbetten abi eve gidiyorsun. Haber geliyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam evine gelecek. Yarım saat sonra. Gelmesini ister misin? Yani evin içine girse mesela orada işte dergi, gazete bir şeyleri görse. Genelde bir müstehcen bir şey oluyor değil mi içinde? En kötü işte açık bayan kolu oluyor. O da caiz değil. Ne yapacaksın? O şeyleri, gazeteleri, dergileri kaldırıp yerine Kur'an-ı Kerim koyup bir riyakarlığın zirvesine mi çıkacaksın? Veya seccaden, o hiç yıpranmamış olan seccaden onu kaldırıp biraz eskitmeye çalışıp riyakarlığın zirvesine mi vuracaksın? Ne yapacaksın?
Evinde böyle yıpranmış bir Kur'an-ı Kerim değil de tertemiz bir Kur'an-ı Kerim duran sen, acaba bu Kur'an-ı Kerim'i hiç okumuyor musun dediğinde veya şöyle bir Vedduha'dan aşağısını oku dediğinde gerçekten Efendimiz'i Aleyhisselatü Vesselam evinde ağırlamak ister misin? Hani böyle bir telaş oluyor değil mi lan? Kapıda mı bekleteceksin? Hanım ne yapar abi hemen? Ya ev temiz değil ya filan, hemen o telaşa düşerler değil mi? Ama manevi olarak ev temiz değil. Girecek eve. Alabilecek misin ya? Şu televizyonlu oda var ya abi senin. Al o kumandayı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sorsa şu televizyonun için bu nedir diye sorsa açıklayabilecek misin? Yoksa yine riyakarlığın zirvesine geçip Mekke TV açıp Kur'an-ı Kerimleri gösterip diğer kanalları göstermeyecek misin? Kimi kandırıyorsun dostum? Yalan mı bunlar? Hikaye mi anlatıyorsun? Kim lan bu çocuk çıkmış mı? Ben sana reality söylüyorum. Bak televizyon burada tabii sunum için kullanılıyor ama evdeki bir televizyonu düşünün. Ne var kanallarda? Şurası burası açık. Caiz olmayan, çocuğunun ruhunu perişan eden, şiddetle alakalı çizgi filmlerin dolu olduğu, şiddetle alakalı dizilerin dolu olduğu, çocuğunu nasıl onlara emanet edersin denilecek bir şeye emanet ediyorsun. Veya girdiğinde Efendimiz Aleyhisselam çocuğun elindeki tableti görse hadi bir açıklama yap. De ki bu televizyon bunun için, bu tablet bunun, ya nasıl açıklayacaksın? Hiçbir açıklaması yok ya. Çocuğunu çağırsa oku bakalım bir şeyler oku, bir şeyler anlat dese çocuğunun İslam'ı ne kadar az bildiği karşısında utanacak mısın? Kim verdi sana bu terbiyeyi dediğinde babasını gözleriyle işaret eden o çocuğun utancını sen de paylaşacak mısın? Acı şeyler beyler. Sünnete uygun bir hayat yoksa merak etme, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evine girmese bile Allah seni görüyor. Değil mi? Öyle bir Allah'a inanıyor. Allah her şeyi görüyor, gözetiyor değil mi? Evin içinde işlemiş olduğun günahlardan bahsetmiyorum bile. Nasıl yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı içeri alabilecek misin? Yoksa onu kapının önünde mi bekleteceksin? Veya içeri alsan, misafirimiz olsa, bir gün kalsa, hatta bir ay bizde kalmak istese, sabah namazından sonra kerahat vakti uyumamayı mı tercih edeceksin? Riyakar. Ne yapacaksın? Efendimiz orada bir hafta kalmak istese razı olacak mısın? Aynı gün, ertesi gün yine, ertesi gün. Niye? Çok dikkat ediyorsun artık ubudiyetlerine. Ya ne oldu, sen böyle değildin ya. Daha önce inanmıyor muydun bunu, bu zatın peygamber olduğuna, illa yanına gelmesi mi lazımdı? Beyler kendimize bir çek yapalım, bir kontrol yapalım ya. Veya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk 3 gün sonra ben gidiyorum dediğinde deyip rahatlayacak mıydın? Bunlar zor sorular değil mi Serkan? Bunlar zor sorular kardeşim. Şimdi tekrar düşün. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyanda görmek istiyor musun? Bunu isteyebilirsin. Bu çok güzel bir şey. Ama ona da layık olalım da öyle rüyamıza girsin. Daha güzel değil mi? Şöyle çıksın karşımıza. Desin bize. Ahmet'im desin. Maşallah, barekallah. Mücadeleye devam et. Alem-i İslam'daki kardeşlerin senin mücadeleni duysalar iftihar ederler. Kanının son damlasına kadar bütün gayretinle ümmet için mücadele etmeye devam et. Para mı kazanıyorsun? Ümmet için kazan. Ne yapıyorsun? Photoshop mu biliyorsun? Ümmetin Photoshop çalışmalarını yap. Ne yapıyorsun? Hitabetin mi var? Git insanlara hitap et. Arkadaşlarını İslam'a çağır. Helal olsun sana dese Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, bir de sımsıkı sarılsa, sen de o rüyadan uyansan. Çok güzel olmaz mı kardeşim ya? Çok güzel olur değil mi? Hani insan güzel bir rüya gördüğünde bile uyandığında çok tatlı böyle bir şey istiyor diyor dimağında. Bir de peygamberimi görsem Aleyhisselatü. Bir dakika, onun siması falan abi anlattın. Daha önce hiç böyle bir insan gerçekten, hani ben kendi adıma söyleyeyim. Ben Yani liyakat olarak kesinlikle göreceğime ihtimal vermiyorum ama ihtiyaç olarak evet, belki düşme potasında, belki kuvve-i maneviye muhtaç olduğum noktada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görmeye ihtiyacım var. Abi kesin görmenin bir yolu var mı? Var kardeşim. Nedir? Sünnetine uyarsın. Ölüm gelir seni alır. Azrail Aleyhisselam seni götürür. Bakarsın ki Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam cismi beşerisiyle, rüya değil, hayal değil, gerçek peygamber karşında. O zaman sarılırsın işte. O zaman sarılırken ağlarsın işte. O zaman her şey bitmiştir. Dünya bitmiştir. İmtihan bitmiştir. Fiş, fatura, çek, senet, yalan, dolan her şey bitti. Geride kaldı. Artık acı yok. Artık mutluluk var. Artık Hazreti Adem var. Hazreti Yusuf var. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam var. Artık Rabbini görme zamanı. Yani seni doğduğun günden beri perde arkasında sana bütün bu nimetleri gönderen, annenin kalbine şefkat koyup geceleyin üstünü örten, dünyayı 1670 kilometre hızla senin için kendi ekseni etrafında çevirirken güneşin etrafında 108 bin kilometre hızla döndüren Rabbim var ya, hani sana şefkat eden, hani sana şu gözleri veren, hani sana yürüme nimetini veren, duyma nimetini veren, doğduğun günden beri milyonlarca sana hediye veren Rabbim var ya, bugün seni huzuruna alacak. Ve hadiste diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, dünyanın 1000 sene mutlu hayatı cennetin bir saatine karşılık gelmez. Cennetin de 1000 senesi Allah'ı görmenin, yani rüyeti cemalullah'ın bir saatine karşılık gelmez. Beyler iyi düşünelim. Nereye çalışıyoruz? Ne için yaşıyoruz? Bu kaçan sabah namazları nereye götürüyor bizi? Nerede ümmet şuuru ya? Evden işe, işten eve giden adamlar olmuşuz ya. Yazıklar olsun bize ya. Yazıklar olsun. Ev, iş, ev, iş. Ne yapıyorsun? Çoluğum çocuğumun rızkını temin ediyorum. Ümmet? Hani bir şeyler öğrenelim, ilim tahsil edelim, kitap okuyalım. Yok abi, Kur'an-ı Kerim okumayı ya şurada sorsak ya Kur'an'ı 3 kere hatmeden var mı? Hani 3 kere olsun. Yok, çoğumuz yok. Şu an soru bana sorulmasın diye, beni işaret etmesin diye utanıyoruz yani. <laughs> Oğlum benden değil lan, benden değil. Allah, Resul, melekler, bak bunlardan utanacaksan, yerin dibine gireceksin, o yüzden gir. Ben neyim? Ben çıkarım, konuşurum, birazdan giderim. Anlatabiliyor muyum? Bir de şu var dostum. En acısı bu. Onur, en acısı bu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ölürsek, cennet ehli olursak göreceğiz ya. Cennet ehli olamazsak kardeşim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hiç göremeyeceğiz. Ebedi cehenneme gidersek yani. Acaba imanımızı sağlam elde edebildik mi? Çok acı değil mi ya? Zaten cehennemliklerin en büyük acılarından biri neymiş biliyor musun? Onları şefkatle perverde eden Rabbini görememek. Psikolojik azaplar da var cehennemde biliyorsunuz. Ya Allah seni yaratmış, hediyeleri göndermiş. Allah sana kendisini gösterme nimetini nasip etmiyor. Nasipsizsin ya. Yok lan yok, görememişsin ya. Neyi görmüşsün? Karılara kızlara bakmışsın. Televizyonda çıkmış açık bir şey. İzlemişsin. Ya bir dakika, İslamiyet'e göre helal değil, caiz değil. Anlatabildim mi? Ya ben öyle haramlara bak... Ya oğlum çıkıyor işte karşına ya. İlla hani cinsel ilişki sahnesi değil. Karşına çıkan şeylerin çoğu haram yani. Nereye sevk ediyor seni? Bir Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görmek var. Bir de çirkin çirkin manzaraları seyretmek var. Seçim bizim.